Arkadaşlar bugün 30 level 4 yıldız Haaland'la 30 level 4 yıldız Mbappe'yi arkadaşlar karşılaştıracağız. Ama öncelikle Mbappe'yi yükseltmemiz gerekiyor. Total Futbol'da bu tarzda daha fazla içerik istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup o bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim olmadı mı biliyorsunuz videoya ulaşamıyorsunuz ve çoğu kişi bildirimden gelmiyor. Şimdi elimde 82'lik Mbappe var. 6 tane almışım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben de 100'lük Haaland vardı arkadaşlar. 4 yıldız 30. seviye. Kendisini çok beğenmedim. Çok fazla kullanamıyorum arkadaşlar ne yazık ki. Ama şimdi 4 yıldız da Mbappe yapacağız arkadaşlar. Yükselteceğiz. Önce bir yükseltmesini yapalım Mbappe'nin. Şöyle kırmızı kartımızı da geliştir dedik hocam. 85'lik oldu öncelikle. Güçleri sonra vereceğim. Kırmızı kart MF. Hemen şuradan Avila'yı seçelim. Çok para gidecek. Çok euro harcayacağız arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Geliştireceğiz bu oyuncuları. Bir tane Mbappe istiyor. Hocam bastık Mbappe'yi. Bir Mbappe daha istiyor arkadaşlar ve bir tane de kırmızı kart istiyor. Hemen buradan herhangi bir kırmızı kartı bastık. 4 tane de geliştirme kartı birden verdik. Ve şu anda Mbappe 4 yıldız oldu arkadaşlar. 30. seviyeye çıkartmam lazım kardeşimizi. Sonra Haaland'la karşılaştıracağız arkadaşlar. Haaland'la karşılaştıracağız. Hangisi daha iyi göreceğiz. Oo hocam. Yalnız X kartım bitmiş lan benim neredeyse. 30 seviye yapabiliriz inşallah arkadaşlar bu kardeşimizi. Olur diye düşünüyorum ama bakalım. İnşallah yeter. Evet oldu. Güzel. 30. seviye yaptık arkadaşlar. Kylian Mbappe'ye şimdi geldik karşılaştırma evresine en güzel bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Ya bu oyuncuları şuradan hemen seçiyorum. Evet, 100 Mbappe, 100 Haaland diyoruz arkadaşlar. Bunları seçiyoruz. Arkadaşlar aynı zamanda bir hatırlatma daha yapayım. Videonun açıklama bölümünde Discord adresimiz var. Türk oyuncular var. İçerisinde neredeyse 300 kişiyiz arkadaşlar. Bir ara oyunu reklamımız da vardı. Hatırlarsanız Discord'a gelin diye. Siz de açıklama bölümündeki linke tıklayarak gelebilirsiniz videodan sonra. Hocam şimdi 100'lük Mbappe, 100'lük Haaland. Başladık şutlara. Şut 2 bitiricilik Mbappe'nin daha fazla. 8 falso, 8 birim falsosu daha fazla. Ve şut gücü Haaland'ın 2 fazla arkadaşlar. Ama genel anlamda baktığımızda 8 birim totalde Mbappe şutta önde. Hücumda arkadaşlar kafa vuruşu olarak Haaland daha iyi. Ofansif farkındalık olarak bir birim daha iyi arkadaşlar. Hücumda Haaland Mbappe'yi geçiyor. Sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. 78 kafa vuruşu ile 70 kafa vuruşu arasında ciddi bir fark yok. Burayı çok düşünmeye gerek yok. Ama ofansif farkındalık bir fazla. Çok etki eder mi? Etmez. Biz genele bakacağız. Fiziğe bakıyoruz arkadaşlar. Zıplama aşağı yukarı aynı. Bir birim Haaland fazla. Dayanıklılıkta Mbappe'nin 88 olması çok önemli arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz oyuncu yoruldum. Pek bir anlamı olmuyor forvetin. Fiziksel mücadele Haaland 95 arkadaşlar. Bu çok çok önemli bir şey yani bu. Gerçekten önemli bir şey arkadaşlar.
Fiziksel mücadele 95, yani ceza sahasında sarsılmayan, yıkılmayan bir ayı diyebiliriz arkadaşlar yani bunun için. Hıza hızlanma. Şimdi arkadaşlar şurası var ya, bak şu hız bölümü. Şu herifin hızı hızlanması 95-95 var ya. Ya bu muhteşem bir şey ya. Gerçekten muhteşem bir şey. Bir forvet oyuncusu için buranın bu derece civarda olması çok iyi. Aynı zamanda top kontrolü, driblingin de çok iyi olması Mbappe'nin, sırtınız dönük top alıp hemen bir anda çaprazda terse gidiyorsunuz ya arkadaşlar. Rakibi yatırıyorsunuz ya. Yani Mbappe'nin şu kırmızı kartında şu güç değerleri var ya, bak şuralar arkadaşlar, şuralar. Yani bunun için şutları da dahil edebiliriz. Mbappe'nin kırmızı kartı iyi gibi duruyor yani. Yine denemeden wow, muhteşem, mükemmel demeyeceğim ama Haaland iyi değil arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim yani size. Haaland'ı beğenmedim. O yüzden Haaland'ı arkadaşlar bozmayı düşünüyorum. Haaland kullanmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Benim işime yaramıyor. Boşuna burada param da durmasın. TP kartlarım da durmasın. Geliştirme kartım da durmasın. Bu arkadaşlar karşılaştırma yaptığım için videoda dediğim gibi Haaland'ı bozabilirim. Şimdi Mbappe'yi biraz daha yükselteceğiz arkadaşlar. <laughs> Evet. Ve aynı zamanda hocam şaka gibi. Ben yetenek puanını vermedim. Siz muhtemelen videoda fark ettiniz abi ne yapıyorsun falan dediniz. Yoruma bile yazmışsınızdır belki ama yetenek puanını vermediğim halde Haaland'dan daha iyi herif. <laughs> Yetenek puanı vermedik lan, unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar hızını şunu 99 yapalım, tamam mı? Sonra fiziksel mücadelesini bir 85 yapalım. Dribbling, top kontrolü, dribbling, bitiricilik, şut gücü, şut gücünün 93. Arkadaşlar bitiricilik 85 olsun. Ofansif farkındalık 92 olsun. Hız, hızlanma. Hızlanmayı da bir tane arttıralım. Dönsün yapıştırsın arkadaşlar. Şimdi geliştirmeye devam edeceğiz. Geliştir diyeceğiz. Mbappe. Bir tane de MF kartı seçiyoruz şuradan. Evet, geliştir. Oho, 103'lük bir oyuncu oldu. Bir yıldız Mbappe geliştirelim mi arkadaşlar? Bir gümüş yıldız yapalım mı? Vallahi güzel olabilir. Geliştirelim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Gerekirse bozarız yani. Kullanmazsak, beğenmezsek bozarız arkadaşlar. Şimdi hocam o zaman tümü bölümünden buradan bir de Mbappe'yi bulmamız lazım. Evet. Şuradan bir tane herhangi bir kırmızı kart basıp Çağlar'ı kullanmayak da para desi 40.000 euro şöyle bastık. Şimdi Mbappe'ye geliyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar ben kırmızı kart kullanmam. Yani istediğim kadar yükselttiğim oyuncu 120'lik bir oyuncu yapabiliyorsak bile, tam emin değilim yapılabildiğinden. Ben tercih etmiyorum kullanmayı kırmızı kartı. Bir siyah kartın yerini tutmuyor ama hani Mbappe iyiye benziyor yani, bir şans verilebilir gibi. Yetenek puanları geldik şimdi yetenek puanlarına arkadaşlar. Arkadaşlar fiziksel mücadele çok önemli. Gerçekten çok önemli. Burayı bir 90 yapalım hocam, tamam mı?
Bir de şut gücünü de yükseltelim ya da bitiricile, neyse şut gücüne verelim. Abi neye vereceğimizi tam şey yapamıyoruz. 88 fizik, 80 pas, 82 hücum, 87 şut, 89 dribbling, 99 arkadaşlar hızı var. Seviye atlatabiliyorsak birazcık da seviye atlatalım. Tüm paramı, her şeyimi gömüldüm adama. 35. seviye yapalım şöyle arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bitiricilik 86, kısa pas 89, uzun pas 75, hızı 100 oldu. Bu şekilde 107'lik bir forvet Kylian Mbappe, daha da fazla yükseltebilirim arkadaşlar. Aslında Mbappe'yi daha da fazla yükseltebilirim. Bir yıldız daha Mbappe, bir tane daha MF kart. Hadi yükseltelim arkadaşlar. Madem bir video yapıyoruz. Mbappe belki de kullanırız yani, bilmiyorum. O yüzden bir yükselt denemeyi düşünüyorum. Geliştir. Evet. Paramız var. İmkanımız var arkadaşlar. Yükseltelim madem öyle. Tümü. Mbappe. Mbappe neredesin kankim? Buraya gelmişsin. Bir yıldız Mbappe. Bir tane de MF kartı kırmızı. Luuk de Jong. 281 artık geliştirme kartı bir de kalmadı elimde arkadaşlar. Ofansif farkındalık, fiziksel mücadele, ofansif farkındalığı, şut gücü 95, bitiricilik, şöyle bir tane de ofansif farkındalığa vereyim. Şöyle bir şey yapayım. 110'luk bir kart oldu arkadaşlar. Kylian Mbappe tam tamına 110'luk bir kart olmuş oldu. Paylaş bölümünden şöyle baktığımızda arkadaşlar görüyorsunuz. Mbappe 110'luk kart, hızı 110, 189, dribbling 88, şut. Böyle muhteşem bir kart oldu arkadaşlar. Kendisini 2 gümüş yıldız yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar Mbappe'yi de biliyorsunuz videolarda ben Arda'ya şans veriyorum. Arda'yı tutuyorum videolarda, oynatıyorum. Nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu an Abraham'ı çok kullanmıyorum arkadaşlar son dönemde. Abraham Van Persie'nin yerine alalım Mbappe'yi. Van Persie'nin yerinde oynasın ve dereceli maç diyelim hocam. Dereceli maça geçelim. Mbappe'yi deneyelim. Rakip bulsun bakalım. Kylian Mbappe. Arsin Spor geldi. Evet, yine bizim birlikten bir oyuncu geldi arkadaşlar karşımıza. Kendisi yine Legend'da arkadaşlar. Legend klasmanında olan, oynayan bir oyuncu. Arsin Spor klanımızın iyi oyuncularından bir tanesi. Ona karşı oynayacağız. Kaliteli bir rakip geldi kısacası arkadaşlar. Hemen kadrosunu inceleyelim onda. Onda siyah Mbappe var arkadaşlar. Tabii ki siyah Mbappe'niz varsa arkadaşlar gidip de kırmızı Mbappe'yle falan uğraşmayın.
A crucial 90 minutes is ahead as the players begin the first half.
Adam 91'lik yani özünde 91. Siz burada direkt 82'lik bir kartı arkadaşlar yükseltiyorsunuz. Bir tarafta da 91'lik bir kart var. Yani öyle düşünün. Ne kadar yükseltseniz de o seviyeyi yakalayamazsınız.
Shot from him, an absolute rocket.
Valverde. Federico Valverde ile hızlı başladık arkadaşlar. Hızlı başladık. Golü yazdık. Arsin Spor karşısında Dumfries.
Arda arkadaşlar 90 dakika çıkartabilecek durumda değil şu anda. Ben videolarda 90 dakika oynatıyorum ama 90 dakika çıkartılabilecek bir durumda değil. Yedekten sokabilirsin ya da maç başı sokarsınız eğer Real Madrid kullanıyorsanız. Ama hani fena bir oyuncu da değil arkadaşlar. Ona söyleyeyim.
Had a shot that moved in the air.
Uf, çok güzel vurdu. Mbappe ile içeri bir orta gelebilir. Evet, Haaland'a geldi o beklediğim orta ama bu sefer şans vermedik. Yani Real Madrid kullanıyorsanız 11'de başlatıp mesela atıyorum ikinci yarıda alabilirsiniz. Ya da yedekten sonradan sokabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de yüksek kadrolar için Arda şu anda benim yükselttiğim kadarıyla, hani daha yenilerini bu fullleyene kadardan bahsediyorum.
Intercepted in a central area. They've regained the ball in the middle of the field.
Mbappe bu arada aldı. Kylian Mbappe dönen top Arda Güler Pop resmen topu içeri soktu ama işte oyunun tabii ki bir mobil futbol oyunu olduğu için bu konuda fiziği yeterli değil hocam.
Got the shot away with the first touch.
Top içeriden çıktı ama ben bunlara itiraz etmiyorum.
What a ball, and they're through on goal.
Biliyoruz. Oyunun mekaniğini, dinamiğini biliyoruz. Bunlara itiraz etmeye gerek yok arkadaşlar yani.
Strong challenge to win the ball.
Kalecilerin bu tarzda kurtarışlar olduğunu biliyoruz. Dediğim şekliyle arkadaşlar atıyorum ikinci yarıda lan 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 illa golü yiyeceğiz vallahi zorla.
Went for the shot without hesitating.
İkinci yarıda oyundan alabilirsiniz ya da dediğim gibi oyuna sokabilirsiniz Arda'yı.
The pass has cut open the defence.
Gerçekten iyi bir kart arkadaşlar Arda. Fena değil. Driblingi mriblingi çok güzel. Osimhen Mbappe işbirliği de iyi olabilir yani bu arada. İki tane yırtıcı böyle ceza sahasında patlama yapan forvet arkadaşlar.
A misplaced pass in centre field.
Şimdi deneyeceğiz zaten, bakacağız. İkisi işbirliği halinde nasıl diye. Osimhen bıraktı Mbappe. Mbappe Arda Güler'e, Arda ortaya açtı. Mbappe'ye gelmedi hocam. Mbappe'ye gelmedi. Hakan Çalhanoğlu.
A curling effort.
Hakan Çalhanoğlu. Çok yükseldim de çok uzak mesafeymiş. Falso için uzak bir mesafeymiş arkadaşlar. Onu az önce öğrenmiş olduk. Rakip sağ kanada verdi. Ceza sahasında Osimhen'i var. Oynadı Osimhen'e.
Went put everything they had behind that shot.
Oha, gol yedim lan. İlginç bir gol yedik arkadaş. Hiç beklemiyordum valla. Çaprazdan ilginç ve ötesi bir gol yedik. Şimdi arkadaşlar bizim şeyden birlikte olanlar da hani gol atların pozisyonu bana izletmeye adamlar korkuyor. <laughs> İlginç bir gol nasıl girdiğine bakabilirdi aslında ama hani biz birbirimize saygılı olduğumuz için bu konularda vakit çalmak açısından çok iyi de bir gol atsak birbirimize izletemiyoruz yani. Karşıdaki adamın niyetinizi anlayamıyor arkadaşlar. Mbappe az daha öne geçirecek golü atıyordu Arsinspor. Şu an durum 1-1 maçta.
That's gone behind off the defender. Will be a corner.
Dumfries'te şöyle ceza sahası içinde duracağız bakalım. Dumfries gelen topu keser diye düşünüyorum. Ön direğe doğru Haaland 2-1.
And they've had to be patient, but now they celebrate the first goal of the game.
Haaland'ı kafa toplarında çok kullanıyor arkadaşlar. Haaland olanlar. Yani bizim elemanda hem Haaland var hem Mbappe var arkadaşlar yani. Vallahi iyi şansmış. Ben bakın oyunu o kadar zamandır oynuyorum arkadaşlar. Çıkartamıyorum ben. Bana nasip olmuyor yani bu oyuncular. Bize çıkmıyor arkadaşlar.
A misplaced pass in centre field.
Yine muhteşem bir pas attı. Valverde içeri bırakabilir.
Kayalım.
Got some bend on the shot.
Falsolu bir şut denedi. Olmadı. Osimhen. Valverde Arda'ya verecektim. Arda boştu. Bitirdi hoca. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mbappe'yi sola çekebiliriz. Bir de burada sola deneyelim Mbappe'yi. Arda da arkadaşlar yoruldu görmüş olduğunuz gibi. Van Persie alacağım oyuna. Arda'lık pek bu maç zor bir maç. Arda bu maçta biraz yıkılır gibime geliyor yani. İkinci yarıda oynasa da. Hani öyle dev ceza sahası arkasında kaçayım, top tutayım, çevireyimlik bir maç değil arkadaşlar. O yüzden Arda'yı çıkarttım. Hakan duruyor kadroda.
They couldn't keep the ball in play.
Hakan zaten genelde bende 90 dakika oynayabiliyor arkadaşlar.
It's a throw.
Ekstra bir durum olmadıkça. Van Persie. Van Persie çekeceğiz topu. Van Persie Mbappe'ye doğru. Ama Dumfries yedirmez. Hakan. Ah lan Hakan. Tam da senden bahsetmiştik. Falso olayını bırakmam lazım arkadaşlar. Eskiden falso kullanmazdım. Son dönemde falsoya alıştım. Lan Mbappe dikkat. Son dönemde falsoya bir alıştım. Haaland aldık. Allah fazla sürdü Allah'tan topu. Falso olayı da arkadaşlar attı mı çok güzel atıyor. Atamadım rezil ediyor pozisyonu ya. Falso.
They regained the ball in the middle of the field.
Öyle bir şey yani. Aman dikkat, aman dikkat, aman aman.
Shot with finesse.
Osimhen dönen top Mbappe vurursa yazar.
Went for the shot. Hit the net with a power strike.
Yazdı arkadaşlar. Kardeşimiz Mbappe ile yazdı. Zaten arkadaşlar dediğim gibi bizim birliğin oyuncuları kaliteli abi. Zorluyorlar yani. Gerçekten zorluyorlar beni. Zorlanıyoruz. Yerine göre puan da kaybediyoruz. Birlikte oynadığımız maçlarda Mbappe çok güzel döndü. Verdi ceza sahasına Osimhen.
Nearly took the goalkeeper's hands off with that power.
Osimhen iyi bir ikili olur diyordu. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Oyuncunun driblingi, top kontrolü, hızı hızlanması. Bunlar iyi olduğunda ceza sahası içinde bitiremese bile dönüp kalenin ağzına girip bir şekilde yazabiliyor arkadaşlar yani.
Got the shot away with the first touch.
Haaland'ın kırmızı kartını ben o yüzden zaten iyi olduğunu duyuyordum. Denemek de istiyordum. Çok güzel kaydık. Şutun gücünü kestik. Denemek istiyordum arkadaşlar zaten. Bu arada 3-2 olmuş durum maçta. Biz 3-2'lik bir duruma düşmüşüz arkadaşlar.
A venomous strike.
Gerideymişiz. Hiç skoru takip etmiyordum valla. Sıkıntı. Sıkıntı şu an.
The referee has pointed for a corner.
Kardeşimiz bizi yeniyor. Yani böyle oyuncular iş yapıyor arkadaşlar. Maçta yenilsek de helali hoş olsun yani. Kendi birliğimizden oyuncuya gitmiş olur Yıldız.
Headed it towards goal.
Mbappe, pardon Haaland. Doğru, Haaland bir tane kafayla atmıştı arkadaşlar. Bir tane kafayla yemiştik. Ben onu tamamen unutmuşum. Durum 2-2 zannediyordum biliyor musunuz?
Cleared down the field by the keeper.
Şimdi biraz evet bizim için sıkıntılı bir skor arkadaşlar bu. Bulamazsak Haaland gözünü seveyim kanka. Haaland o Allah'tan yazamadı. Allah'tan yazamadı. Ben bir değişikliğe gideyim. Arkadaşlar oyun durunca bir değişik yapmamız gerekebilir.
The goalkeeper takes the goal kick long.
Bir Nunez'i falan sokmamız gerekebilir. Van Persie bıraktı. Victor Osimhen. Osimhen döndü. Mbappe. Lan.
An important challenge from the defender to stop the attack.
Ulan Mbappe. Mbappe'lik bir şey yok. Biz çok basit döndük. Van Persie. Van Persie yat kanka.
A first time shot.
Direkt mi? Lan şaka mısın oğlum? Ben var ya o açıdan öyle bir direkt var ya. Ne zamandır vurduğumu hatırlamıyorum ya.
Intercepted in a central area.
İnanılmaz gerçekten. Rodri bu toplara dokunursun kanka normalde. Bu maçta mı dokunamadın? İnanılmaz gerçekten. Haaland yazsa bitmişti maç. Kardeşimiz de yazamadı. Net gol pozisyonu ama şimdi Haaland da geldi diyecektim. Hadi oğlum bizim için bir şans olur mu? Ara verme ya. Acele ettim arkadaşlar.
Intercepted in a central area.
Görmedim oyuncuyu. Saçma sapan yerlere paslar gidiyor. Allah'ım yarabbim. Şişir şişir. Hadi bekletme. Şişir. Osimhen indirdin. Valverde. Bırak Osimhen'e. Osimhen bırak Van Persie'ye.
What a ball, and they're through on goal. Hammered it towards goal.
Çaprazdan vur lan. Ulan. Arkadaşlar vallahi billahi var. Mbappe çok güzel çaldı. Mbappe Osimhen'e doğru. Osimhen vuramadı. Van Persie.
They go. Knocked it towards goal.
Van Persie. İşte bu. İşte bu. Vallahi kardeşimiz çok zorladı bizi. Çok zorladı. Kendisini videoda chat bölümüne de bekliyorum. İzliyorsa tebrik ediyorum. Ama bir şekilde oyunu uzatmayı başardık diyebiliriz arkadaşlar. Eğer son dakika bir gol yemezsek Taşomeni'yi değiştirelim. Mbappe dursun. Kendisi şu anda iyi gidiyor yani. Beğendim Mbappe'yi. Biraz dayanıklılık basabilirmişiz arkadaşlar Mbappe'ye. Levelini arttırdıkça o dayanıklılık gelir de hani biz de bundan sonra üzerine artı bastıkça Mbappe'yi fullersek dayanıklılık basalım arkadaşlar. Gerçekten yoruluyor oyuncu.
Really hit the shot well.
Tonali ya bitirecektik maçı be kanka be. Bir önceki videoda da arkadaşlar maç uzatmaya gitti, penaltılarda yendik. Yani bunda da öyle olacak gibi. Neyse. Sıkıntı yok. Rodri, Darwin Nunez. Sonradan Arap atı gibi açıldık yemin ediyorum biz de bu maçta. Taşo bırakamadı ama top bizde. Mbappe, Mbappe, Mbappe.
That shot got roofed in the air.
At yıldız ol. At yıldız ol ama işte atamadı, yıldız olamadı arkadaşlar. Maçın yıldızı olabilirdi.
The tackle is won by the defender.
Şurada şu pozisyonu atsa. Ya falsodan başka bir şey de vurulmaz ki arkadaşlar orada ya.
They've regained the ball in the middle of the field.
Yine girmezdi ki. Falso vurdum yine de. Eyvahlar olsun Darwin Nunez. İkili defans, ikili defans.
Struck it with power.
Nunez çaprazda Allah'tan bizim herifin şeyin üstüne gitti arkadaşlar. Dumfries'in üstüne gitti. Nunez bıraktı. Robin görür mü?
The pass has cut open the defence.
Mbappe'yi görür mü? Mbappe. Lan oğlum Mbappe lan. Ulan Mbappe lan.
Gave the shot plenty of force and found the goal.
Neyse. Bak bu mesela falso hak eden bir şuttu dedim. Bu kadar falso attık yazamadık. Neyse Van Persie ile yazdık. Allah'tan Van Persie'ye döndü de. Yani net pozisyonlar kankam. Ama güzel giriyor pozisyona. Giriyor. Topu da taşıyor. İyi arkadaşlar vallahi güzel. Ben çok beğendim Mbappe'yi ya. Ben bunu fullerim ha. Ben bunu marketten çeker dururum arkadaşlar sürekli. Dereceli marketten çekiyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler varsa eğer. Allah'ım yarabbim az daha Nunez'de yiyorduk. Bilmeyenler varsa dereceli marketten çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu sezon Season Pass'tan Nunez'i de aldık arkadaşlar.
Cleared down the field by the keeper.
Fullledik Nunez'de. Gerçekten iş yapıyor kardeşimiz. Evet, Van Persie yine yorulmuş. <laughs> Şöyle bir Alvarez alalım. Değişik hakkımız bitmiş zaten. Bitmiş, alamıyoruz. Van Persie sonradan soktuk ama sonradan soktuktan sonra da yorulmuş. Tekrar değiştirecektim. Hakkım bitmiş.
The pass has cut open the defence.
Ceza sahası için oynadı Arsin. Korner tehlikeli. Sakat yani. Sakat, yanlışlıkla oyunu durdurduk.
Try to make the most of this situation after winning a corner.
Dumfries. Dumfries ceza sahasına çekersem. Şöyle. Ön direğe koşu atacaktır diye düşünüyorum. Evet öyle de yaptı. Nunez'e doğru. Vallahi kardeşimiz var ya orada çok güzel de savundu, golünü yazdı ya.
Nearly took the goalkeeper's hands off with that power.
İnanamıyorum ya. Uzaklaştıramadık topu arkadaşlar. Tekrardan ofansif alalım. Gol yiyip yenilirsek de sağlık olsun.
A misplaced pass in centre field.
Yani üzülmem yani şu maçta. Arsin de güzel oynadı çünkü. Üzülmem de. Ama biz tabii ki de bu maçı almak için Allah. Nunez geçemedik. Dumfries. Lan yanlış oynadım kanka. Yanlış oynadım. Tonali. Ver oğlum aşağı. Ver lan. Mbappe'ye tekrar. Mbappe. Mbappe lan bitir oğlum lan, bitir lan. Ulan Mbappe senlik video bu ya.
Well, he's trying to make the most of this situation after winning a corner.
Senlik video ya. Kardeşim yıldız olman gerekiyor be. Neyse. Orta şimdi Bellingham'a. Tonali. Biz kornerden yazamayız ki işte, bizim şansımıza topun geldiği nokta. Bir de gol yersek üstüne var ya. Otur ağlar mıyım bilmem arkadaşlar. Arkadaşlar Vlahovic.
Went for the push shot.
Allah'ım ya Rabbim. Nunez'e dikkat. Nunez'e dikkat.
Tried the header.
Hocam ne maç ya. Gerçekten var ya. Birliğimizden oyuncuyla inanılmaz bir maç oldu. Orada offside olmayan yere iyi verdi topu. Herhalde bitecek.
The goalkeeper takes the goal kick long.
Biter gibime geliyor. Bitti. Penaltıya gittik yine. İki videodur penaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Önceki videoda kazanmıştık. Penaltıdan bu videoda penaltıdan ben kaybedebilirim arkadaşlar yani. Şöyle bir Panenka. Evet, tahmin edemedi. <coughs> Van Persie sağ alta vurur mu? Sola vurdu. İlginç. Genelde böyle oyuncunun baktığı açının tersine vururlar gibi geliyordu bana. Neyse, Van Persie bir daha Panenka. Yine tahmin edemedi Arsin tabii ki. Üstüme bekliyorum Nunez'le. Evet. <laughs> Sen o kadar üstüme vurursun lan, ben senin üstüne vurmaz mıyım dedi. Vurdu. Olmadı. Beli gol. Şöyle sağa doğru. Bu sefer yine üstte bekledi. Olmadı. Sol alta vurdum. Ortaya vurdum. Sağa vuracağım bekler deyip yine sol alta vurabilir. Aa, çok düz gitti. Çok düz mantık gitti arkadaşlar. Mbappe ile bir üstüne bir daha vuralım.
<laughs> Kylian Mbappe. Beli gol. Bir saat hissediyorum. Vallahi kurtardık arkadaşlar. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Yani çok güzel oynadı gerçekten. Video izlediyse de tebrik ediyorum. 4-4 adam hak etti maçı. %50 ben hak etsem %50 o hak etti arkadaşlar. Mbappe kardeşimiz yani gerçekten çok iyi oynadı arkadaşlar. Bakın çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum oyuncuyu. Maçın adamı Osimhen oldu. Niye? O kadar kaçırırsan maçın adamlığını da kaçırırsın kardeşim yani. Arkadaşlar Mbappe'yi tavsiye ediyorum. Vallahi beğendim ben. Ben kadromda oynatırım. Onu da söyleyeyim size. Ve ben bu oyuncuyu daha da güçlendiririm arkadaşlar. Mbappe'ye ben bu takımda şans veririm arkadaşlar. Onu net bir şekilde sizlere söyleyeyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. İleride böyle bir üçlü oynatıyoruz şu anda. Başka videolarda görüşmek üzere. Total Futbol'da kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.